Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ayça Ayşin Turan Instagram hesabından yaptığı paylaşımda e, Poyraz'ın kadrajından Haziran diye görüntülerini paylaştı. Bildiğimiz gibi Ayça Ayşin Turan ve Alpnavruz Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor ve Poyraz ve Haziran e, karakterlerini canlandırıyorlar. Poyraz ve Haziran karakterleri sosyal medyada birbirlerine çok yakıştırılan çiftler sırasındadır. Ada Masalı dizisine dair Ayça Ayşin Turan'a ve Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.